Merhaba arkadaşlar. F32 üçlük çivi kodundan da gördüğümüz gibi NAİL marka. Tabancamızın tamir bakımını ve yedek parçaların ölçümlerini göstereceğim. Öncelikle hava takmadan çivi var mı yok mu kontrol ediyoruz. Yok. Havayı takıyoruz. Çalıştırdığımızda valve kısmı çalışıyor ama çivi kısmı ileriye gitmiyor. Ya valve kısmında büyük ihtimalle çekiç sıkışmış, kırılmış, sorun olmuş olabilir. Söküp şimdi onun tamirini ve ölçülendirmeye bakacağız. Nasıl tamir olduğuna bakacağız. Üçlük çiviler, F32'ler genelde tamir bakım genelde hepsi aynı. Sadece parça ölçüleri değişir. Nasıl tamir edildiğini gösteriyorum. Şimdi arka tarafı söktük. Bu kısmı, hava dağıtıcı kısmını söküyoruz. Bunları yağlamışlar. Yağlarken bunlarda kullanacağınız yağ hava hazırlayıcı yağ diye geçen yağdan kullanmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun. Şu şekilde dilin kalınlığı 6 küsür geliyor. Şöyle ölçelim. Kalınlık ölçüsü.